Doğanhisar, Konya iline bağlı bir ilçedir. Doğanhisar, milattan önce beş yüz yıllarında Metyos adıyla Konya'da kurulmuştur. Milattan sonra üç yüz doksan beş yılında Bizans İmparatorluğu tarafından ele geçirilmiş ve milattan sonra yedi yüzlü yıllarda Emevi ve Abbasi Devletleri ordularının taarruzlarına uğramıştır. Bu savaşlarda şehit olan Seyyid Ahmed'in mezarı Kızılışık bölgesinde bulunmaktadır. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra Selçukluların batıya yayılmalarıyla birlikte bin yüz on yılında Doğanhisar Türklerin hakimiyetine geçmiştir. Şehrin adı Selçukluların arması olan Doğan kuşunu simgelemiş, kalesinin adı ise Doğan Kalesi olarak adlandırılmıştır. Daha sonra bu yerleşim birimi Doğanhisar adını almıştır. Doğanhisar ilçe merkezi, Sultan Dağları'nın kuzeydoğuya bakan eteklerinde kurulmuştur. Konya il merkezine yüz yirmi iki kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Doğuda Ilgın ilçesine, güneyde Hüyük ilçesine, batıda Isparta ili, kuzeybatıda Akşehir ilçesine, kuzeyde Ilgın ilçesine ve Argıtanı kasabasına komşudur. İlçede karasal iklim görülmektedir. Doğanhisar, özellikle doğal güzellikleri, bozulmamış yapısı ve birçok turizm potansiyelini bünyesinde barındırmaktadır. İlçe ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. İlçenin en önemli tarihi yapılarından olan Doğanhisar Ulu Camii'nin yapım tarihi bin beş yüz kırk sekiz olarak tespit edilmiştir.